Çorbaya doldur torbaya, hacıya hocaya, karıya kocaya, çoluğa çocuğa, yaşlıya gence her kesime elvan.
Lan oğlum sussana lan. Şşt, susar mısın? Konuşamıyorum.
Baş ağrısına, diş ağrısına, boğaz ağrısına, gribe, nezleye, kalbe, kansere, ülsere, tansiyona, şekere de iyi gelir.
Lan sus. Aduken.
Demedi demeyin.
Demedi demeyin mi? Arkadaşlar kısacası burası patlayacakmış. Bizim şu taraftan kaçmamız lazımmış. Sabahtan beri onu anlatıyor. Kaçmamız için siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar basit ya abi. Sabahtan beri anlatıp duruyorsun. Şuradan git de ya. Eliyle de göstermiş geçi. Ben niye dinlediysem onu. Oğlum ya niye öldün? Hemen daha ilk baştan ölünmez ki. Şuralardan geçelim arkadaşlar. Nereye geldik onu da bilmiyorum da space diyor. Uzay. Uzay. Evet, uzaya geldik arkadaşlar. Uzayda ne işimiz var lan bizim? Oha, orada roket de var. Rokete bineceğiz mi ki acaba? İnşallah bir... bir... <clears throat> Şu basit yerde öldüğümü kimse gördü mü lan? Bakayım bir sağa sola bakayım. İyi, kimse yok arkadaşlar. Neyse çaktırmayın siz de, tamam mı arkadaşlar? Oğlum ya geldik de nerede öldük ya? <laughs> O ne lan, dünyanın üstüne atladım. Bu ne? Uranüs. Bu ne? Plüton. Şu anda sanırım gezegen gezegen dolaşıyorum. <laughs> Ne güzelmiş lan bunlar. Çok güzel arkadaşlar. Bu da güneş. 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 Allah, ayağım yandı. Lan güneşin üstüne niye atlattınız beni? Ha, butonumuz da geldi. Ne diyor? Press the button. Butona bas diyor arkadaşlar. To open up the merdivenleri açmak için, rokete girmek için. Ha tamam. Tamam kardeşim hemen basalım. Ha şöyle kısa ve net anlat ya. Allah ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? Roketin oradan Allah. Alttan merdiven çıktı. Merdiven yukarı çıktı. <laughs> Oğlum madem böyle yapıyordunuz normal merdiven yapsana ya. Hayır, o kadar atraksiyon ne gerek var? Beton açıldı, aşağıdan merdiven yukarı doğru çıktı. Ne için? Rokete binmek için. Normal merdiven yapın işte. <laughs> Neyse bineriz. Bir aa bindik. Dur arkadaşım. Şşt, ne oluyor lan? Oğlum yukarı açıldı. Füzeyle havaya falan fırlatmayın beni ya. Lütfen. Lütfen. Allah fırladık gittik ya. Arkadaşım ben uzaya gitmek istemiyordum ki. Nereye geldik? Ya ben nereden kaçıyordum, nereye geldim? Uzayda ne işim var? Aa, anam hava çekimi yokmuş burada. Arkadaşlar burada hava çekimi yok. Çok güzelmiş lan burası. Aa buraya gelmişken aklıma çok güzel bir soru geldi arkadaşlar. Eğer uçabilseydiniz nereye uçmak isterdiniz? Vallahi bak çok güzel soru arkadaşlar. Herkes yorumlara cevapları yazsın. Ama böyle şey değil, uçakla falan değil arkadaşlar. Normal kendiniz uçabiliyorsunuz. Şu anda havalansanız nereye giderdiniz? Onu yazın. Ha ben burayı biliyorum. Burada hızlanacak değil mi? Bak aa ben biliyorum abi, hızlandı. Allah. Oğlum hızlanıyoruz. Havaya uçtuğumuz zaman yavaşlıyoruz. Şöyle bakalım bir. Hoppala. <laughs> Ağır çekim var burada. Oğlum şuradan da hızlanalım şöyle. Hoppala. Tamam arkadaşlar buraya da hızlıca geçelim. Oğlum karşıda şato var herhalde. Şatoya doğru gidiyoruz. Allah geliyorum. Hakikaten şato var orada. Anam birisini buldun. Dur kız beraber gidelim. Niye hızlandın ya? Yavaş git, bekle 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 beraber gidelim. Allah oğlum kıza yetişemiyorum ya. Hoppala şunun arkasına gidelim. Ablacığım bir bakar mısın? Beraber gidelim ya. Dur, dursana, durmuyor arkadaşım, durmuyor. Üstüne zıplayacağım şimdi. Allah geliyorum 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 geliyorum. Allah'ım üstüne de zıplayamadım. Aha geçtim seni. Vallahi geçtim seni arkadaşlar. Ben gidiyorum. Gitmiyorum, vazgeçtim. Ee, merhaba. Ya oğlum bir tanışacaktık ya. Nereye atladın hemen? Anam anam kafasına düşüp. Ana kafasına düşüyordum lan kızın. <laughs> Ya oğlum beklesene beni ya arkadaş. Yok beklemiyor. Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor ya. Canım çok sıkıldı şu anda. Git be. Olmaz sen olma. Ben de seni istemiyorum. Ben kendim giderim buradan. Hoppala oğlum ağır çekimde var ya. İki saattir bir yere gitmeye çalışıyorum ama nereye gittiğimi de bilmiyorum. Heh, yoruldum ya. Vallahi yoruldum ama sonunda geldik arkadaşlar. Hoppala şurada da bir tane kız arkadaşımız bizi bekliyor. Selamlar kardeşim, merhaba. Oo maske falan takmış, güzelsin güzel. Maske mesafe kalmadım ya. Hala takanlar var mı arkadaşlar? Herhalde varmış. Bakalım bir yere geldim. Oğlum uzay üstüne falan geldim herhalde. Uzayda nereye gelebilirim ki? Şuradan girelim bakalım.
Nereye geldik? Nereye geldik? Uzay üstüne geldik. Uzay üstüne geldik. Ben biliyorum arkadaş ya. Kesin var ya deney falan gireceğiz arkadaşım ya. Nereye geldik? Bu ne? Oğlum o üstüme mi geliyor? <laughs> Haha arkadaşlar yemeyiz. Şöyle şuradan bekleyelim. Üstümüze gelen duvar bunu. Yedik yala. Neden böyle şeyler benim başıma geliyor ya? Adamlar şuraya kaç noktası koymuş. Şuraya kaçsana, şöyle kaçalım kaçalım, kızgın duvara benziyor. Hoppala geçtik. Çok güzel arkadaşlar. Yanımızdan geçtiği zaman öbür tarafa gidebilir miyiz ki? Gidelim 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 gidelim. Gelmiyor gelmiyor. Hadi lan çabuk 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 geliyor. Ah geçtik. Tamam buraya da geçtik arkadaşlar. Şu arkasından hemen öbür tarafa doğru koşmamız lazım. Ee, bakalım bir, bir saniye. Tamam. Yakın mı lan? Yakın değil herhalde. Koşayım mı? Koşayım mı? Koşayım mı? Koşayım mı? Koşmayayım koşmayayım. Tamam tamam tamam. Geri geleyim geri geleyim. Şu tarafa doğru gittiği zaman koşacağım arkadaşlar. Allah geçti. Geçti. Hemen gidelim hemen gidelim. Yetişecek yetişecek yetişecek. Oğlum şuraya girmek istemiyorum. Tekrar baştan ölmek istemiyorum. Hoppala geçtim. <laughs> Oğlum daha bayağı geride kalmış la bu. Kızgın duvara bak ya, beni öldürecek. Geçsin oğlum. Geçti mi? Oradan gidemeyiz arkadaşlar. Öbür tarafa geçmesini bekleyelim. Tamam acelemiz yok. Yavaş yavaş bekleyelim bekleyelim bekleyelim. Geçti. Tamam hadi gidelim. Haydi haydi oğlum haydi oğlum. Daha o öbür tarafa doğru gidecek. <laughs> Tamam arkadaşlar. Çok güzel, buraya da geçtik. Bakalım nereye geldik. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Oğlum benim az önce dolandığım yere geri geldim lan ben. Oğlum ya vallahi oraya geldim herhalde. Şöyle bakayım bir. Aha sarmaşıklar falan var. Vallahi karşıdan keşke şunun üstünden atlasaydım ya. Boştan yere geçirdiler beni. Şurada şeyler, anam anam orada bir şey var. Vallahi bir şey var. Oğlum ya abi zombi sevmiyorum ben ya. Bu zombinin üstüne basacağım şimdi. E, bastım vallahi bastım. Ha, ayağıma bulaşmadı değil mi lan bir şey? Hayır her kaçtığı bir yerde zombi olmak zorunda mı ya? Şunlara bak, dillerini nereye yapıştırmışlar. Şöyle üstlerinden atlayalım arkadaşlar. Çok gıcıksınız ya. Şuradan da atlayayım. Aha asansöre bindim. Bakalım şimdi nereye geldik arkadaşlar. Şöyle şuradan checkpoint'imizi alalım hemen. Dünya var, küresel bir şeyler var. Arkadaş nereye geldik biz ya? Şuradan tahtaların oradan geçelim. Şöyle yine en başa mı geldik? Şöyle tamam şuradan da geçelim arkadaşlar. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Şuradan nereye gideceğiz? Art galeri diyor. Aa galeri. Oh! Oğlum ne oldu? Hiç beklemiyordum lan, bir şey beni içine çekti. Nereye geldik? Oha normal obiye geldik lan. Arkadaşlar normal obiye geldik. <laughs> Ha soru obisi. Madem öyle sorumuz gelsin. Eğer bir meyve olsaydın hangi meyve olurdun? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben meyve olsaydım var ya ne olurdum biliyor musunuz mu? Karpuz olurdum. Neden karpuz olurdum? Onu da hiç bilmiyorum arkadaşlar. İçimden öyle geldi. <laughs> Canım karpuz istedi herhalde. Arkadaşlar buraya normal bir şey koymuşlar. Ben neden böyle bir obi koyduklarını bilmiyorum ama sonuna kadar ölmeden gitmek istiyorum. Böyle tuzaklar falan var mıdır ki? Onu da hiç bilmiyorum ya. Şuralardan da checkpoint alıyoruz. Şöyle yavaş yavaş gidelim, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şöyle şunun ortasından gitsek ne olur? <laughs> Oğlum ya çok zekiyim arkadaşlar. Hiç atlamadan ortasından geçtim. Oğlum bize böyle obilerle gelin. Hop şuradan da atlayalım şöyle. Tamamdır, şurada kırmızı şeyler var. Onlara da basmadan şöyle ölmeden geçersek hiçbir sıkıntı kalmaz. Oğlum var ya helal olsun lan, yanmadan gideceğim herhalde. Nazar, işte bunların hepsi nazar arkadaşlar. Gayet güzel giderken nazar değdirdim ya kendi kendime. Şuradan yeşilleri atlasam hiçbir sıkıntı olmayacaktı. Hop şuradan da geçelim arkadaşlar. Kırmızı, yeşil atladık. Vallahi buradan da geçtik. Hah çıktık. Oğlum biz az önce ne yaşadık lan? <laughs> Saçma sapan bir tane obiye girdik. Oradan oynadık. Obi creator diyor. Bu yapmış herhalde. Oradan da çıktık vallahi. Saçma sapan bir oyun oynadık. Neyse arkadaşlar tamam şuralarda geçelim. Allah'ım geldik. Vallahi geldik. Amcacığım anlat bakalım neymiş?
Ustu başka cross. Oğlum ne diyorsunuz ya? Şu ağaçtan geç diyor herhalde. Anladık lan anladık. Tamam o ağaçtan geçeceğim. Acaba geçemezsem bir şey olur mu? Sanmıyorum, olmaz arkadaşlar. Şu dallarını atlayarak geçelim herhalde. Şuradan şöyle atladık. Tamam çok güzel çok güzel. Her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Şuradan da şu ağacı atlayacağım. Daha arkada birileri <laughs> geliyor. Ağaçtan yavaşça atlayacağız ya. Dallarını atlayacağız. Göremedim, araya düştüm ya. Şuradan biraz bakar bak atlayalım arkadaşlar. Yakından atlayalım. Tamam çok güzel arkadaşlar. Şurada da geçtik miydi? Tamamdır. Güzel arkadaşlar. Vallahi nereye geldik? Karşıda topçuklar mopçuklar var. Şöyle karşıya doğru zıplayalım. Allah değmedim. Hiçbir yere değmedim. Aha ilk defa bu kadar hızlı geçtim lan. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Allah dinozor falan var. Dur bir saniye. This room and breaking. Ne oldu ya? Niye kırıldı? Oğlum dinozorlar... Dinozor zıplamış kırmış orayı. Yuh artık. O dinozor oğlum ölmedi mi dinozorlar ya? Nasıl kırıyor onlar orada? Aa, oğlum ben niye atladım hemen? Çok yüksekmiş burası. <laughs> Çok yüksek yere ben neden atlıyorum? Yavaş atlamam lazım buradan. Şöyle yavaşça geçelim. Oğlum dinozorun üstüne mi çıkacağız acaba? Oğlum dinozorlar ölmedi mi ya? Bu nasıl zıplamış da buradan böyle yıkmış buraları hep kırmış. Tamam güzel geldik arkadaşlar. Dinozorun üstüne çıktık. Acaba buradan nereye gideceğiz? Karşıda yerler var herhalde. Tamam şuraya gideceğiz. Allah aşağı düşüyordum. Oğlum kemiğin arasına düştüm lan. <laughs> Şuradan checkpoint'imizi alalım. Ondan sonra ne olursa olsun. Şuradan şöyle tamam buradan gidiyoruz arkadaşlar. Yine aşağısı yüksek olduğu için yavaş yavaş atlayacağım ben. Hoppala şuradan da oğlum geçelim. Allah oğlum niye yükseğe koydunuz ya bunları? Oo geldim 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 geldim. Checkpoint şurada, çok güzel. Checkpoint'imizi de aldık. Çok güzel arkadaşlar. Tamam burada da yanmaz herhalde. Şuradan yavaşça geçelim geçelim geçelim. Hadi oğlum hadi oğlum bekletmeyin beni. Hadi oğlum geçelim geçelim geçtik. Buraya da geçtik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şu sarmaşık. Aa sarmaşıktan çıktık. <laughs> Oğlum nereye gidiyoruz lan? Karanlık bir yere gidiyoruz. Boruların içine girdik. Şöyle bakalım arkadaşlar. Burası neymiş? Checkpoint'imizi alalım. Ha tamam arkadaşlar. Şu aşağı doğru atlıyoruz böyle yukarı doğru püskürtüyor ya. Orada sonra geçmeye çalış. Oğlum paramparça oldu. Ya kafamdaki problemler neden aynı şekilde olmuyor ya? Şuradan yukarıdan mı gideceğiz? Normalde aşağıdan yukarı doğru rüzgar geldiği zaman oradan atlıyorduk üstüne. Tamam arkadaşlar buraya yer yapmışlar ya. Ben neden bugün hep şaşırıyorum. Tamam sorun yok. Şuralarda atlayalım. Aşağı düşmeyiz bir daha. Allah bir yere geldik vallahi, lazerli yerler. Tamam ben buraları seviyorum. Şuradan da şöyle atlayalım yavaşça. Şurada sağ yapalım sol yapalım. Çok güzel. Buradan yanmadan gidersek hiçbir sıkıntı olmaz. Tamamdır arkadaşlar geldik. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Oğlum çıkışa yaklaştık lan herhalde. Vallahi içime doğdu. Şöyle Allah yukarıdan geldi. Şuraya da geçelim. O da yukarı çıksın. Bekleyelim. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Tamamdır. Buradan da geldik. Bakalım şimdi nereye çıkacağız. Bitti mi la? Çıktık mı? Çıktık mı? Yine döndük dolaştık aynı yere geldik ya. Oğlum kaçmaya çalışıyoruz yine aynı yere getiriyorsunuz beni ya. Topçukların oraya geldik. Burası nereye? Kapıdan mı gireceğiz? Kapıdan. Aa kapıdan girdik. Kapıdan girdik, nereden çıkacağız hiç bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Ana çıkışa geldik. Aha arkadaşlar oyunu bitirdim. <laughs> Aha, oğlum çok kolay oldu lan bu. Ne var acaba, sonunda bir şey var mı? Ödül falan istiyorum ben ya. Dayı oğlu oyunu bitirdim. Ne diyor? We made it diyor. Şunlarla da oynayabilirsiniz. Oğlum hepsini oynadık ya. Kaçmadım bir şey kalmadı vallahi. Onlarla oynadım kardeşim benim. Teşekkür ederim. Başka bir şey var mı hediye hediye? Şurada bir şeyler var mı bakalım arkadaşlar. Yok hediye yok. Şunu vermişler. İyi, iyi, iyi. Hiçbir şey yok ki arkadaşlar. Şu eve girebiliyoruz mu bakayım bir. Kapı açılıyor mu? Kapıyı Kapı açılmıyor. E, eve giremiyorsak ne yapacağız o zaman? Çatısına çıkalım. Neden olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir şey geldi aklıma. Aa, çıkabiliyoruz mu? Aa, hakikaten çıkabiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Aa, çatısına çıktım. Vallahi çatısına çıktık arkadaşlar. Evin çatısına çıktık. Ee, bunun için neden bu kadar seviniyor ki ya arkadaşlar? Neyse videoyu bitirelim. Burada da bir şey bulamadık yine. Allah'tan şuraya bir açık alan bırakmışlar. Oradan konuşabilirim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmadıysanız like atın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.